X sıvısının kırk mililitresi ile beş yüz mililitre çözelti hazırlanıyor. Buna göre çözelti hacimce yüzde kaç X sıvısı içerir? Hacim yüzdelerde arkadaşlar sıvının çözünen sıvının hacmi bölü çözelti hacmi beş yüz çarpı yüz şeklinde bulunur. Dolayısıyla doğru cevap sekiz. B seçeneğidir. dört yüz mililitre alkol su karışımında üç yüz mililitre su bulunmaktadır. Buna göre çözeltideki alkolün hacimce yüzde derişimi nedir? Arkadaşlar yüz üç yüz mililitre su varsa o zaman geriye kalan yüz mililitresi alkoldür. yüz bölü dört yüz çözelti çarpı yüz. Yüzde derişim. Çözünen ya da yüzde derişim istenen madde bölü çözelti çarpı yüzdür. yüz bölü dört yirmi beş olarak bulunur. Verilenlerden hangileri bir derişim ifadesi olarak kullanılabilir? Belirli bir miktar çözeltide çözünen madde miktarı derişimdir. Belli miktar çözücüdeki çözünen miktarı arkadaşlar. Çözünen bölü çözücü. Bu oran da bir derişim. Mesela derişik ve seyreltik çözeltiler bu orana göre belirlenir. Belli miktar çözelti kütlesi bu bir derişim ifadesi değildir. Doğru cevabımız C'dir. Yukarıda verilen örneklerden hangileri çözelti derişimi ile ilgilidir? İçtiğimiz çaydaki şeker tadı arkadaşlar derişik ya da seyreltik dediğimiz, yani çok tatlıysa derişik, tatsızsa seyreltik diyebiliriz. Yani derişimle alakalı. Aynı şey ikincisinin de geçerli. Turşu suyundaki sirke tadı fazlaysa derişik, azsa seyreltik denebilir. Fakat saf sudaki hidrojen oranı bir bileşikteki element oranıdır. Bileşikler çözelti olmadığına göre bu da derişimle alakalı değildir. Cevabımız bir ve ikidir. Yukarıda verilenlerden hangileri P P M derişimi hesaplamak için kullanılabilir? P P M arkadaşlar bir litre çözeltideki miligram cinsinden, yani milyonda bir demektir. Bakın bir çözel-, bir çözeltideki miligram cinsinden olan çözelti derişimidir. Yani birincisi vardır. Ya da milyonda bir dediğimiz mesela çözünen bölü çözelti çarpı on üzeri altı. on üzeri altı bir milyondur. Bu da olur. E, mikrogram alınmaz arkadaşlar. Üçüncüsü olmaz. Yani litredeki mikrogram olmaz. Miligram olacaktır. Bu yüzden cevabımız bir ve ikidir. Yani Ceyhan. dört kilogram suda on miligram civa bulunmaktadır. Buna göre civa derişimi kaç P P M'dir? Bakın bir kilogram arkadaşlar bir miligram. Ne alırım? Miligram alırsam mesela on bölü. Su dört kilogram ne yapar? Kilogram miligrama çevirdiğim zaman on üzeri altı ile çarparım. Doğru mu? dört milyon miligramdır. dört bin gram olur. dört milyon miligram çarpı on üzeri altıdır. on üzeri altıya gittiği zaman on bölü dört iki buçuk olarak cevap bulunur. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Çeşme suyundaki kireç oranı yirmi P P M'dir. Buna göre bir kilogram çeşme suyundaki kirecin kütlesi kaç gramdır? Şimdi P P M arkadaşlar çözünen maddenin kütlesi yani X bölü çözücü kütlesi bir kilogram çözücü. Bunu gram olarak istediği için grama çeviriyorum. bin diyorum. Çarpı on üzeri altı. Bu da yirmi P P M'miş. Çözünen bölü çözücü çarpı bir milyon. Unutmayalım. Buradan X arkadaşlar sıfır nokta sıfır iki çıkar. Doğru cevabımız A'dır. otuz altı gram çay şekeri ve yüz sekiz gram su ile hazırlanan çözeltideki şekerin mol kesri kaçtır? Önce molleri bulalım arkadaşlar. Şekerin mol sayısı otuz altı bölü yüz seksenden sıfır nokta iki mol. Suyun mol sayısı yüz sekiz bölü on sekizden altı mol. Mol kesri nedir? Şekerin mol sayısı bölü toplam mol sayısı. Yani cevap burada ne çıkar? bir bölü otuz bir. Cevap B seçeneğidir. sıfır nokta sıfır altı gram şeker çözünerek iki yüz gram çözelti hazırlanıyor. Buna göre çözeltinin derişimi kaç P P M'dir? P P M için arkadaşlar çözünen madde bölü çözücü, X de gram olduğu için bir değişiklik yapmadım. Çarpı on üzeri altı yani bir milyonla çarpıyorsunuz. Burada ne yapacak arkadaşlar? Ne çıkar? altı çarpı bakın on üzeri altı iki sıfır gitsin. dört kalsın. altı ikiye böldük üç. üç çarpı ne yapar? on üzeri dörtte de on üzeri eksi iki sadeleşti. üç çarpı on üzeri iki yani cevabımız üç yüzdür. Benzen ve toluyenden oluşan çözeltide toluenin mol kesri sıfır nokta sekiz ve benzenin mol sayısı bir nokta ikidir. Buna göre toluenin mol sayısı kaçtır? Toluenin mol sayısı nasıl buluyoruz arkadaşlar? X diyelim bölü toplam mol sayısı X artı benzenin bir nokta iki eşittir. Bu neymiş? sıfır nokta sekiz yani sekiz bölü on diyebiliriz. Hatta dört bölü beş diyebiliriz. O zaman içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman dört x artı dört virgül sekiz eşittir beş x. X eşittir dört virgül sekiz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. bir buçuk P P M krom artı üç katyonun derişimine sahip nehir suyundan iki bin mililitre alındığında içerisinde kaç gram krom artı üç iyonu bulunur? P P M arkadaşlar, P P M bir buçuk eşittir çözünen maddenin miligram cinsinden kütlesi bölü e, litre cinsinden çözelti hacmi yani iki litre şeklinde bulunabilir. X buradan arkadaşlar üç miligram çıkar. Soruda bizden kaç gram dediğine göre üç çarpı on üzeri eksi üç gram olarak bulunur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. on bir nokta iki gram potasyum hidroksit içeren sulu çözeltideki suyun mol kesiri sıfır nokta sekizdir. Buna göre çözeltide kaç gram çözücü yani su vardır? Arkadaşlar suyun mol kesiri sıfır nokta sekiz ise potasyum hidroksitinki nedir? sıfır nokta ikidir. Çünkü mol kesirleri toplamı bire eşit olur. on bir nokta iki gram su, e, potas kostik elli altıya bölersek sıfır nokta iki moldür arkadaşlar. Mol kesiri nasıl bulunuyor arkadaşlar? Şu şekilde bulunuyor. Bir maddenin mol sayısı bölü toplam mol sayısı Eşittir. Bu sıfır nokta ikiye eşitmiş. O zaman bunlar gittiğine göre n artı sıfır nokta iki eşittir bir, n eşittir sıfır nokta sekiz. Yani suyun da mol sayısı sıfır nokta sekiz mol. Şimdi suyun kütlesini bulalım. Kaç gram çözücü vardır? bir molü on sekiz gramsa sıfır nokta sekiz molü kaç gram dediğimiz zaman cevabı on dört nokta dört olarak buluruz. iki mol kalsiyum nitrat tuzunun tamamı ve iki mol su içerisinde çözünüyor. Buna göre çözeltideki kalsiyum artı iyonu mol kesri kaçtır? Şimdi kalsiyum nitratı arkadaşlar iyonlarını ayrıştıralım. Çünkü iyon diyor. Bir tane kalsiyum artı iki, iki tane nitrattan oluşuyor bu çözelti. iki, iki, dört şeklinde iki mol de su var. Kalsiyum mol kesri şu. Kalsiyum mol sayısı bölü toplam mol sayısı. Toplam iki mol su var. Bakın iki mol sudan geliyor. iki mol kalsiyumdan geliyor. dört mol nitrattan geliyor. Bakın iyonla, iyonla sorduğu zaman toplam iyonu alacaksınız. Unutmayalım. Ne oldu burası? iki bölü sekiz yani bir bölü dört. Yani cevabımız C seçeneğidir. on bir nokta iki gram potasyum hidroksit dört yüz elli gram suda tamamen çözünüyor. Buna göre çözeltideki çözünenin yani potasyum hidroksitin mol kesri nedir? Bulalım arkadaşlar. on bir nokta ikiyi önce elli altıya böleceğiz. K O H elli altı gramdır. Potasyum, oksijen ve hidrojen toplamı sıfır nokta iki mol oldu. Suyun mol kesrini bulalım. dört yüz elli gram suyu on sekize böleceğiz. Su H iki O arkadaşlar. Bir oksijen iki hidrojen on sekizdir. dört yüz elli on sekize bölersek ne çıkar arkadaşlar? Sanırım ee, yirmi beş mol çıkar. Doğru mu? yirmi beş mol olur. Şimdi burada e, çözünenin mol kesri sıfır nokta ikiye neye böleceğiz biz? sıfır iki ile yirmi beş toplarsak yirmi beş virgül ikiye böleceğiz. Bu da iki bölü iki yüz elli iki yapar. Yani bir bölü yüz yirmi altı olur. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar.